Nefis Yemek Tarifleri yazarlarından Sevgi Karataş'ın hazırlamış olduğu karamel soslu kakaolu pankek tarifi. Pankek hamuru için malzemeler uygun bir kapta çırpılarak buzdolabında dinlenmeye bırakılır. Bu arada karamel sos hazırlanır. Karamel sos yapımı için ekrandaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Pankekleri pişirmek için tavaya biraz sıvı yağ alınır. Hamurdan yarım kepçe kadar dökülür ve hamur biraz yayılıp üzeri göz göz olduktan sonra spatula ile ters çevrilerek diğer yüzeyde pişirilir. Pankeklerinizi karamel sos, meyve ve dilediğiniz kuru yemişler ile servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sevgi Karataş'ın hazırlamış olduğu videolardan daha fazla izlemek için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.